Arkadaşlar arkadaşımla beraber evi gösteriyoruz.
Şimdi evimizi ilk önce biraz zaman alıyoruz.
Senin evin değil lan, benim evim.
Ne yapayım artık?
Bak şurası Velet ablamın odası.
Ablamın ben.
Oğlum sen gözükmüyorsun.
Ne?
Buraya giremiyorum. <laughs> Burası benim odam.
Senin ben odana abla
Şurada cam var ama cam gözükmüyor.
Şurada da ben varım bu arada.
Yukarıda ben yatıyorum. Aşağıda ablam. Tabii bu velet yatmıyor. Bu başka evde yatıyor. Burası mutfak. <laughs>
Ya ne sandınız?
Ya
<laughs> Abi.
balkon da burası.
Balkonun abi selamünaleyküm.
Oğlum dursana Yunus. Bana yağmur yağıyor. Şöyle.
E, uçağa bir şey oldu mu?
Şunun dibine gören.
La la.
Bak uçarısı.
Burası Sütaş'ın harika dünyası.
Samet çorap nerede? Çorap!
Mutlu ineklerin yuvası.
Lan çorabın nerede?
Ne ne?
Samet mutlu inekleri gibi basıyor.
Çorabın nerede lan senin? Çorabın nerede oğlum?
<laughs>
Çorap giy lan. Çorap giy lan. Koş lan çorap giy.
Ok.
Hop de. Çorap giy.
Ev vlogumuz bitmiştir. Herkese ya.
Yan değil.
Bu Çin'e dönüştü. Ben bunu bir Türk